Herkese merhabalar tekrardan. Biraz da Borsa İstanbul'u konuşalım. Uzun süredir Borsa İstanbul'la alakalı analiz paylaşmıyordum. Çünkü Borsa İstanbul'da aslında çok da konuşulacak bir şey yoktu. Fakat son videolarımda da belirttiğim önemli direnç bölgesi üzerinde bir hafta kapanışı yaptık. Yani şu kırmızı bölge üzerinde. Bu kırmızı bölge üzerindeki yapılacak hafta kapanışlarıyla bizim yukarı hedefleri konuşmaya başlayabileceğimizi belirtmiştim daha önce de. Şimdi artık bir tane kapanışı burada net bir şekilde görmüş durumdayız. Bu kapanışın bu şekilde kalması veya devam etmesi, birkaç hafta daha burada tutunmamız demek bizim için Borsa İstanbul'da bist100 endeksi olarak baktığımızda yukarı yönlü atakları arttıracağımız anlamına geliyor. Bundan sonraki ilk hedefimiz bizim daha önceki tepe bölgemiz olan 11.326 civarındaki şu bölge oluyor. Bu bölgeye kadar biz bir hareket görüp buradan tekrardan şu bölgeye bir onay alma hareketi izleyebiliriz. Tabii bunu zaman gösterecek. Yani bir anda da belki bu hafta biraz salıp buradan tekrar destek alma durumumuz da olabilir. Ama birinci kriterimiz bizim buranın üzerinde kalıcılık. Yani şöyle baktığımızda hafta kapanışını kaç haftadır bakın buraya tekrar girdikten sonra, şurada tutunamadıktan sonra tekrar girdikten sonra şu alana kaç hafta boyunca denedik, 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 bir türlü olmadı. Ama bu hafta son faiz indiriminden sonra bu haftaki güzel hareketlerin ardından çok net bir kapanış olmasa da umut vadeden bir kapanış yapmış durumdayız. Ve bu kapanışla beraber bizim nihai hedefimiz bu bölgede tutunduğumuz senaryoyu konuşuyoruz. Yine şuradaki gibi bir fake hareket de olabilir. Ama bizim burada tutunduğumuzu varsaydığımız senaryoda biz hedef olarak 11.326 noktasını hedefleyeceğiz. Bu kaçınılmaz. Buraya geldikten sonra belki şöyle bir hareket yaşayabiliriz. Burada atıyorum şöyle geldik, devam etti bu hareketler. Devam etti, devam etti, devam etti. Buraya geldik. Biz buradan sonra şuraya tekrardan bir iniş ve burada bir onay alma hareketi görebiliriz. Önümüzdeki vadelerden konuşuyorum. Yani bir an haftalık grafikte olduğumuz için bir anda olacak şeyler değil bunlar. Ama böyle bir senaryoyla da karşılaşabiliriz. Buradan tekrar onay aldıktan sonra burayı deneyip bu sefer burada kırıp kırdıktan sonra yukarı hareketleri sürdürebilir ve şuradaki denge bölgesi olan 11.200, 11.782 gibi bir bölgeden geçiyor şu an. Değdiğimiz tarihe kadar değişecek. Mesela şuradaki temas noktasında 11.196 civarında görünüyor. Buraya gelip buradan tekrardan bir aşağı denemeler vesaire böyle oyalana oyalana biz eğer şu bandın içerisinde kalırsak buralarda hareketimizi yapıp artık yükselişimizi devam ettirebiliriz. Benim 2025 yılında görebileceğimiz maksimum seviye olarak belirttiğim 14.876 civarı, 878 civarı. Şurada bir tuzak bölgemiz var. 15.330 359'a kadar da yürüyebilir bu süreç. Yani şu kanala kadar, şurada görünen kanala kadar bir yükselişi biz Borsa İstanbul'da maksimum görebileceğimiz seviye olarak ben görüyorum. Tarihler nasıl olur, nasıl gider bilmiyorum ama hangi tarihte geliriz, gelir miyiz bilmiyorum. Ama maksimum bölge olarak benim hedefim, bunu 2025'e girdiğimiz ilk günlerde hem Twitter'da hem de YouTube'da son yaptığım videoda da paylaşmış olmam gerekiyor. Buralarda paylaştım. Bu bölge benim için 2025 yılında görülebilecek maksimum bölge demek. Biz en fazla buraya kadar ilerleyebileceğimizi ben düşünüyorum. Ama şu anki senaryomuzda güncel duruma baktığımızda şu kırılım gayet pozitif. Yani bugüne kadar konuşmuyorduk ama buradaki artık kırılım gayet pozitif görünüyor benim için. Bu pozitifliğin devamını bekliyorum. Şu bölgeye kadar ilk etapta daha önceki ATH seviyemize kadar 11.326 bölgesine kadar ilk etapta bir yükseliş görebiliriz. Oradan tekrar indiğimizde aşağı şu bölgelere doğru bir retest, şuradaki kırmızıyla belirttiğim bölgeye, yani şurada kırılım yaptığımız bölgenin onay hareketi gibi 10.600 olur, 10.700 olur bu bölgeye bir hareket. Bunun ardından sonra şu bölgenin de kırılması ihtimalini değerlendirebiliriz. Şimdi şöyle bir gerçeklik de var. Karşımızda duruyor bu da. Şöyle bakalım, şuraları bir temizleyeyim. Bu bölgeye geldikten sonra biz şu alanda bir sıkışma da görebiliriz. Şu şekilde hareketlerle şu alanda bir sıkışma ve buradaki tarih neymiş? 25 Ağustos'a kadar bir sıkışma bu bölgede, 25 Ağustos'tan sonra kırılım ve daha hızlı hareketlerle belki de biz şu şekilde bir senaryoyla yukarı hedefleri de görebilme ihtimaline sahibiz. Bunlar önümüzdeki haftalarda görebileceğimiz senaryolar. Tabii çok kısa vadeli olarak konuşmuyoruz bunu. Haftalık grafik üzerindeyiz. Önemli olan burada trend açısından haftalık kapanışı almamızdı. Şu bölgede özellikle şuranın üzerinde, şu kırmızının üzerinde haftalık kapanış almamızdı. Evet, bunu Borsa İstanbul bist100 endeksi gerçekleştirdi. Faiz indirimleri devam ediyor. Daha da devam edecek. Hatta belki de hızlanacak. Politikalar yavaş yavaş değişecektir. Parasal bollaşmaya yavaş yavaş geçilecektir önümüzdeki dönemde. Bunların etkisiyle beraber biz maksimum 2025 yılı içerisinde dediğim gibi beklentim şu bölgede zirve olması Buraya kadar çıkabilirse. Ama şu bölgeler içerisinde de hedeflerimiz gayet net. Hareketlerimizi sürdürüyoruz. Peki bunların gerçekleşmesi için şartımız ne? Şu bölge üzerinde tutunmak. Bir daha artık bizim bu bölgenin altına inmememiz gerekiyor. Bu bölgenin üzerinde tutunduğumuz senaryolarda artık biz yukarı hedefleri çok net bir şekilde Borsa İstanbul'da bist100 endeksi için çok net konuşabiliriz demektir. Şimdi de biraz BIST 30'u inceleyelim. BIST 30 için de aslında pozitif konuşmaya devam edebiliriz. Çünkü önemli bir direnç alanını zorluyor. Tabii burada ufaktan geri çekilmeler de görmemiz artık muhtemel. Şimdi günlük tablodayız BIST 30'da. Günlük tabloda baktığımızda biz BIST 30 artık bir direnç bölgesine gelmiş durumda. Bu yönden dolayı artık biz burada oyalanmalar, geri çekilmeler vesaire görmemiz muhtemel. Fakat tıpkı şeydeki gibi bu BIST 100'deki gibi kırmızı çizginin üzerinde kapanışla beraber artık pozitifiz dediğimiz bölgeye biz burada mavi ile göstermiş durumdayım. Şu bölge üzerinde, yani şu mavi çizgi üzerinde biz bir kapanış, haftalık kapanış, günlük kapanışlar, tutunma gördüğümüz takdirde artık bizim BIST 30'da hedef bölgelerimiz şu şekilde. Direnç bölgelerimizi vereyim sırasıyla. Bu şekilde direnç bölgelerimizi takip edebilir duruma geleceğiz. BIST 30'da da şu bölgenin üzerinde tutunmalar bizim için yeni hedefleri ortaya koyacaktır. Bu hedefler nasıl olur, nereye gider? Zamanla aşama aşama bunları takip edeceğiz. Fakat BIST 30 uzun bir süre önce düşenden kurtulmuştu zaten. Yükseliş trendini sürdürüyordu. Burada yaşanan geri çekilmelerde gayet tuzak bölgesine de riayet ederek buradan dönüşünü gerçekleştirdi ve arka arkaya yükselişlerini, arka arkaya yeşil yaktığı mumlarla yükselişlerini zaten devam ettirdi. Şu an ufak bir geri çekilme görebilme şansımız var. Belki de devam edecek, yukarılardan geri çekilip de buraları da görebiliriz. Yani burada artık biz direnç bölgesindeyiz. Şuranın da aşımıyla beraber belki şu bölgeye gelip, yani şurası kaç oluyor? 12.275 gibi. Şu tuzağın üst bandına gelip buradan tekrar şu mavi alana kadar bir düzeltme bize yaşatabilir. Bunları aşama aşama takip edeceğiz ama şu an önemli bir direnç bölgesinde. Bu direnç bölgesinin üzerine attığımız takdirde, artık burada tutunduğumuz takdirde bizim hedeflerimiz yukarı bölgeler olacak. Kanal hedeflerimizi gayet net bir şekilde görüyoruz. Buraları aşama aşama takip edebilir duruma geleceğiz. Dolayısıyla bizim bist 30 için de negatif konuşma olasılığımız şu ara çok fazla yok. Şartlar da bunu gösteriyor. Yani temel olarak baktığımızda da Borsa artık hareket etmesi gereken dönemde. bist100 özellikle tam dönüş bölgesi, dönüş yapması gereken kritik bölge, kaybetmemesi gereken bölgeden dönüş yaptı. bist30 yine aynı şekilde trendi bozma ihtimali olan bir bölgeye kadar inip şuranın altında kalsaydık trendimiz bozuldu diyecektik. Şu bölgeleri hedefleyecektik mesela BIST 30'da. Buralardan dönüşlerini alarak tam da böyle olması gerektiği gibi tekniğe uygun bir şekilde haberler de geldi. İşte ne bileyim faiz indirimleri de geldi. Pozitif havalar da estirildi vesaire. Bir şekilde temel kısmı işin bir şekilde ayarlandı ve bu bölgeleri ne bist30 ne de bist100 kritik bölgelerini kaybetmeden yukarı dönüşlerini gerçekleştirdi. bist30, BIST 100'ün olumlu olması BIST 30'u da destekleyecektir diye düşünüyorum. Özellikle burada direnç bölgesinde olmamız dolayısıyla biraz geriye çekilmeleri dediğim gibi bekleyebiliriz. Ama şu bölgenin üzerinde, mavi çizgiyle belirttiğim bölgenin üzerinde tutunmalar, burada kalıcı olmamız bizim yukarı hedefleri konuşmamızı sağlayacak. bist 30 için de aslında güzel günler yakındır gibi düşünebiliriz. Bunu takip edeceğiz. Direnç bölgesinde olmamız dışında bist 30 ile alakalı da herhangi bir problem görmüyorum. Eğer bu videolar işinize yarıyorsa beğenmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve bu şekilde de bana ve kanala destek olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı haftalar, bol kazançlı haftalar diliyorum. Görüşmek üzere.